Dur dur. Nerede benim silahım? İnsanlar var. Neymiş bu? NPC Plant Spices. Catcher. Ha, Hunter. Archer. Trapper. Bu tuzakçı. Bu okçu. Bu titanoboa. Aha saldıracak onlara. Bak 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 bak. Aha saldırdı. Aha. Ne yapacaklar Titanoboa'yı? O titanoboa 1. İndirdi. Onu da öldürdü. Eleman geliyor. Aha onu da öldürür ki. Oha. Kaçıyor salak. Zehirlendi ya ondan herhalde. Ana gözümüzün önünde koca bir kabile yok oluyor galiba. Selamlar millet. Ark Survival Evolved'un yeni bölümüne hoş geldiniz. İki bölüm arasında ne yaptım? Bakın burada acayip acayip şeyler var değil mi? Çünkü iki bölüm arasında planlar yaptım. Dedim ki burayı böyle bir çevirelim. Çünkü buraya çok fazla raptorlar falan giriyor. Raptorların girmesi sıkıntı değil. Bize bir şey yapamazlar ama benim bu hayvanları çıldırtıyorlar. Yok karnına bak ta buralara gelmiş. Bir tanesini ta şu ileriden buluyorum. Yani acayip derecede çıldırtıyorlar. Dedim ki bu bölümde biraz base'imizi adam edelim. İki bölüm arasında deli gibi farm yaptığım için. Hatta dur iki bölüm arasında ilk önce yaptıklarımı anlatayım size. Mesela bakın burada bir kuşumuz daha var artık. Tapacera'mız var. Tapacera. Tapacera'ya biraz can. Tapacera. Tapacera. Hadi tamam sevindim, mutlusun. Oy oy. Tapacera da böyle bir şey. Ben bunu iki bölüm arasında aldım. Tapacera'nın güzel yanı diğer kuşlardan farkı hızlı da Argentavis'ten ve acayip bir baksanıza manevra kabiliyeti var ya. Böyle bir dönüş var mı? Oo. Bunun arkadaşlarınızla oynarsanız bakın bunun saddle'ını görüyor musunuz? Bunun saddle'ı 3 kişi binebiliyor. Bir de bildiğim kadarıyla ben tutunamadım ama şöyle duvarlara, ağaçlara falan tutunabiliyor. Ah tutunduk bak şu an duvardayız. Hop. Bak duvardayız. Tapacera'nın böyle bir özelliği var. Ha şuna baksanıza, farm yaptım farm. Az biraz farm yaptım da 10, 10, 20, 30, 40, 50 böyle 60 bin kadar bir taş falan topladım. Sonra bakın burada 1000 tane var. 1000 tane çimento harcı burada. 1000'e yakın burada. 700 tane de burada var. Yani 2700 civarında da çimento harcı. Burada da vardı bir şeyler. Dur bakayım. Bakın 100 tane işte Fence Foundation. Aha telefonum çalıyor pardon. Dur nerede kalmıştık? Ha, Fence Foundation'lar işte 75 tane uzun duvar. Hatta bu duvardan birazcık daha üretmeyelim mi ya? Wall. Uzun wall. Aa bu. Sen bundan bana dayı 30 tane aynen. Tam 30 tane daha üretsene. Hop. Tamam bundan birazcık daha üretelim. O da orada üretiyorsun. Aha gece oldu. Uuu. Hiç gece gördünüz mü acaba siz bu oyunu? Size hiç gece gösterdim mi? Oyun gece daha bir güzel grafiklere sahip. Şöyle ateşler falan mis gibi yanıyorlar. Böyle dışarıya çıkayım. Böyle arklar marklar. Baksanıza şöyle. Of. İşte aydır, odur, budur. Harika gözüküyor. Tabi biraz karanlık oluyor. O işin kötü yani. Yapacak bir şey yok. Oo bu gece ne güzel gözüküyormuş lan. Taret modunda şu anda da. Vay be. Dodo kardeşimiz. Işığa bakar mısınız? Harika. Harika bir ışık. Mosmor. Selamun aleyküm. Bu mor herhalde en yükseklerinden biri miydi? Bilmiyorum ki.
Bakalım. Heh, en yükseğe bak. Kerpiç tavan kapağı çıktı. Fabrikatör planı falan çıktı. Ne yapacağım bunları? Atacağım tabii ki de. Gece de böyle gözüküyor işte bu oyun. Harika bence. Tabii videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum. Yani bende şu an harika gözüküyor. Video daha karanlık çıkarsa kötü olur. Ama şu anda bende hani her şey, bütün ışıklar mışıklar her şey böyle tam kıvamında gözüküyor ya. Bir gündüz olsun o petrol bölgesinde size göstereyim ben bir. Ha burada da şey üretiyorum. Gübre üretiyorum. Gübre. Bok böceği de yanında. Bok böceğinin olayı, bok böceğinin içine bok atınca o da gübre üretiyor. Ama ve lakin dolaşmayı açmamız lazım. Dolaşmayı açarsa bu basar gider bir yerlere diye açmıyorum dolaşma özelliğini. O yüzden burayı yaptıktan sonra, etrafını çevirdikten sonra buna da böyle bir alan yaparız. İçine atarız. Bokları da buna veririz. Ah gündüz oldu. Bokları da buna veririz. Dolaşır durur. Bunun yanına birkaç tane de arkadaş getiririz hatta. Değil mi lan? Bok böceği. Şimdi gideyim şeyi de göstereyim size. Nerede kuşum benim? Kuşum. Gel. Uzaklara uçma kuşum, uçup da gitme yorulursun. Bakın bunlara isim verdim. Mesela Desert Kit'in polimer, o mantislerimize saldırdığı yer. Gittim oraya şey koydum. Hop geldik. Işınlanma platformuyla buraya geldik şimdi. Ha şundan koydum işte, ışınlanma platformu. Buranın ismi metal petrol çünkü burada, ya şimdi ben hepsini topladığım için yok ama burada çok fazla metal çıkıyor arkadaşlar. Buralar hep metal dolu yani. Evet buraya da bu petrol şeylerine geldim koydum mesela. Bunlar burada petrol üretiyor. Hop ne kadar? 162 tane üretmiş bile. Alalım mesela. O ne? Titanoboa. Bırak lan. Tabi burası biraz tehlikeli bir yer. Saldırı aldık mesela kuşumuza. Tabi tek attı onu ama. Zehirlenmiş, kıyamam yavrum. Bir tane orada var. Bir tane burada var. Böyle çalışıyor işte. Petrol çekiyor. Bunda ne kadar birikmiş? 163 tane de bunda birikmiş. Güzel. Gel oğlum. Bir tane de bulamadım arkadaş. Bulamadım. Ta şu dağın arkasına bir tane koydum. Metal petrol olmasının sebebi burada dediğim gibi çok fazla metal de var. Gelip buraya metal hatta ankiloyu da çekmeyi düşünüyorum. Ve burada bir tane daha çöl buldum böyle. Devasa bir çöl daha buldum. Buranın ilerisinde bir çöl daha varmış. Burada bir yerde daha vardı. Aha bak şurada. Hatta bakın metaller burada hep var yani. Hep metal dolu. Buradakini de alalım. Oo, orada bana saldıracaksın değil mi? İndiğim anda bana saldıracak çünkü ben biliyorum. Sende de o kadar birikmiştir aşağı yukarı. Evet. 491 tane petrolümüz oldu. Burada petroller birikiyor. Ben böyle ışınlanıp gelip buradan toplayıp toplayıp ara ara gidiyorum. Bakın burada metaller bir sürü var yani. Artık metallere yani sıkıldım, metal toplamaktan sıkıldım. Elimle topluyorum bir de ankiloyu çekmedim. Ankiloyu da çeksem aslında çok daha güzel olur. Buraya kadar gelmiş ya, şöyle bir bakalım dedim. Aha o ne? Şöyle bir bakalım dedim. O ne lan? Dur. Galiba modla yüklediğim şeylerden. Dur dur. Nerede benim silahım? İnsanlar var. Şu şey nerede bizim 9? 9'u ye bir. Neymiş bu? NPC Plant Spices. Catcher. Hunter. Archer. Trapper. Bu tuzakçı. Bu okçu. Bu titanoboa. Aha saldıracak onlara. Bak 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 bak. Aha saldırdı. Aha. Ne yapacaklar Titanoboa'yı? O titanoboa 1. İndirdi. Onu da öldürdü. Eleman geliyor. Aha onu da öldürür ki. Oha. Kaçıyor salak. Zehirlendi ya ondan herhalde. Ana gözümüzün önünde koca bir kabile yok oluyor galiba. Titanoboa da 22 levelmiş. Gidip yardım edelim mi onlara? Dur o adamı kurtaralım. Ama onlar bize saldıracaktır. Yok adamı da yediler ya. Adamı da yedi mi? Yedi valla. Oo bana şey vuruyor şu anda.
Şey var ya bakın şu ne o? Çiçeği var ya kabilenin. Kabilenin çiçeği vuruyor bana. O da zehirliyor. O çiçeği öldürebilirsek. Sıkıyor şu an. Plant X midir nedir bu? Tamam öldürdük. Bak bana saldırıyor bak. Oğlum bak sal beni. Öldürmek istemiyorum seni. İnsansın. Ama saldırıyorlar işte yani. Gel seni ben alayım. Gel buraya gel. Aldık mı onu? Aldık. Bunu alıp eve mi götürsek ne yapsak ya? Önce evcilleştiririz öyle götürürüz. En mantıklısı o. Sen şimdi... Bunlar evcilleştirilebiliyor çünkü bildiğim kadarıyla. Tamam yürü git. Aa, öldürdüm lan yanlışlıkla bırakayım derken. Şu evlerin içine bakacağım ne varmış. Şu insanlıkları da bir yiyelim ya. Oh. İnsan eti de yer benim kuşum. Ya ben base yapacaktım ya. Gene maceralara bir şeylere atıldık. Bir tane de acaba kendime şey mi alsam? Makinalı tüfek falan mı yapsam? Bu ne lan? Bayıltıcı ok varmış içinde. Ne oldu oğlum? İnsan eti ağır mı geldi? Hemen sıçtın oraya. Oo. Bu ne oğlum? Adamların yatağı benimkinden iyi lan. Vay arkadaş. Ateş falan yakmışlar. Oğlum duman olur lan. Dur depolama kutusu. Ne varmış? Oo, tatlı sebzeli kek. Bu ne? Yün. Güzel. Bu ne? Sülük kanı. Obsidyen. Oğlum bayağı bir şeyleri var bunların ha. Obsidyen kürk mürk değil de. Mesela sülük kanı yoktu bende. Veya bu bal. Aha. Siyah inci. Abi çok iyi. Mesela bal var. Siyah inci var. Abi bunlar bizde yoktu mesela. Çok güzel oldu bunlar ya. Bunları alalım. Başka bu ne? Fener balığı jeli. Çürüyor mu lan bu? Yok. İyi. Bayağı bir şeyler var. Yani bunlar var zaten. Bunları biz de yapabiliyoruz da. Olmayanlar da fener balığı jeli falan filan. Oğlum base yapacaktık biz ya. <laughs> Base yapacaktık. Gene atıldım ben şeylere. Dayanamadım. Haritanın neresindeyiz? Bak ta yukarısındayız. O zaman haritanın ta tepesine kadar gideriz artık. Yapacak bir şey yok yani. Bu iş böyle. En azından uça uça gideriz yani. Bakın burada da adamlar var. Kon bakayım oğlum. Burada da bir kabile var. Hey, bunlardan bayağı bir varmış o zaman. Öldü diye üzülmeme gerek yok. Aa, adamı öldürmüşler akrepler. Ya da bayıltmışlar mı? Dur lan. Yürü git lan buradan. Oğlum bak akrepler. Bizim de akrebimiz var. Size akrebi de göstereyim geri döndüğümde. İndim. Adama bakacağım. Adam yerde ölü mü? Nereye gitti oğlum adam? Adam nereye gitti oğlum? Adam yok muydu burada? Yedik mi oğlum adamı yanlışlıkla? Galiba yedik ha. Vallahi adamı yedik yanlışlıkla ya. Şöyle harita M diyelim. Haritanın kuzeyine doğru gideriz artık ya. Şu karşıdaki dağa kadar yolumuz var. Anlaşıldı. Burada işte insanlar var. Kabileler var. Çölde ne alakaysa. Çok saçma yapmışlar. Kumun üstüne koymuşlar. Yani daha böyle suya yakın bölgelerde insanlar kabile kurar arkadaşım. Ne alaka? Burada yine keza kadimlerden kalma yerler. Farklı bir hayvan, farklı bir şey. Biz bu çölü bitirelim ya. İnsan bulduğumuz iyi oldu ama.
Onlardan ileride şey yaparız. Kendimize kabile kurarız. Yani haritanın şu en tepesine bir ulaşalım ya. Neredeyse geldik zaten. En kuzeyine bir ulaşalım değil mi? Hani silika falan, siyah inci, silika incisi, siyah inci falan bulmamız lazım. Nereden bulacağız onları? Burası neymiş mesela? Bura ne? Tuz mu bunlar? Bunlar tuz ya. Aynen tuz. Tuz değil mi? Bakalım. Tuz tuz. Koydum. Ham tuz aynen. Kaya tuzu. Burada hep insanlar var. Gelip buradan insan toplayabiliriz. Kendimize köle yaparız. <laughs> Aa bak ta oradan sıkıyor. 80-80. Ve torpor da veriyor. Tamam bırak beni bırak. O çiçek var ya, o çiçek o yapıyor bunu işte. Biz de o çiçekten ekelim olmadı. Aa haritanın sonuna geldik. Ha, ben de şu dağa gidelim diyorum arkadaş. Haritanın sonuymuş ki burası. O sadece görüntüymüş oradan sonrası. Evet haritanın en tepesindeyiz şu an kardeşler. Buradan ileri gidilmiyor. İşte mesela Minecraft bu konuda çok güzel bir oyun. Neden? Çünkü Minecraft'ta dünya sınırsız ya. Oo. Ama tabii Minecraft'ta çok blok blok basit bir oyun yani. Bunların yanında. Gidiyorum. Şuraya da bakacağım. Daha bakmamız gereken çok yer var demek ki bizim ya. Haritanın baksanıza daha solu ve şey geliyor. Haritanın daha solu falan. Yani ne bileyim. Mantis kaç levelsin? 7. Sen 3. Ha, pis pis mantisler. Şuraya da bakacağım. Şu vadi bir dikkatimi çekti. Fırtına geliyor bu arada. Ejderhalar nerede? Yok. Gidiyorum geliyorum. Böcük görüyorum. Mantis görüyorum. Dikenli ejder görüyorum. Şimdi ilk defa işte insan gördük. Hunter 14 level. Bunlar direkt saldırıyorlar abi. Baksana ya. Direktman sıkıyorlar yani. Hem çiçekleri sıkıyor hem onlar sıkıyor. Uzaktan o çiçeği yok edip ondan sonra bu arkadaşlara sıkmak lazım. Ama ilk önce uzaktan çiçeği yok etmek lazım. Çok fazla insan var. Tamam bir ara buraya geliriz. Aslında buraya da bir tane şey mi bıraksak? Yok ya bırakmayacağım. Ha bir sulu bir yere geldik. Kaprosukuslar falan filan var. Fırtına geliyor bu arada. Bizim kuş bağırıyor. Aha şurada bir su akıyor. Burası da çok güzelmiş ha. Tam base kurmalık. Su nereden akıyor oğlum? Yukarı su fışkırıyor mu? Geyser mi? Değil. Gel bakayım şöyle. Aşağıda titanoboa var tabii. Su akıyor abi. Taşın içinden su mu fışkırıyor? Terror Bird geldi. La yere git. Bize diyor ki geri dön diyor, çok fena fırtına gelecek diyor. Abi burası çok güzelmiş ya. Ama işte şey var, saldırganlar var. Baksanıza abi. Harika ortamlar yani. Harika doğa manzaraları. O tepede bir şey var. Aa aslında burası da güzelmiş. Tam suyun dibi. Tam medeniyet kurulacak yer. Bazıları da galiba kurmuştu. Bakayım orada insanlar mı var? Bakıyorum. Çok güzelmiş ya burası. Evet burada medeniyeti kurmuşlar suyun dibine. Go inside and protect yourself from the sandstorm. Kum fırtınası çıktı. Eve dönmemiz lazım. Ev. Dönüyoruz. Döndük. Allah'ım nerede olduğumu bile bilmiyorum. Ha şeyin üstündeymişim direkt. Tamam. Hayvan uçamıyor baksanıza. Fırtınadan dolayı. Bizim de susuzluğumuz bitmiş. Ha buraya bak su kuyusu koydum. Burada su kuyusu var artık. Buradan su içiyorsunuz. Sonra bu arkadaş da Morellotops. Bundan da bir tane evcilleştirdim. Bunun olayı suyun yakınına koyduğun zaman bu arkadaş su topluyor. Deve gibi düşünün. Su topluyor. Bakın su 750'de 700 diyor. Hani bunun böyle bilmiyorum içinde deposu gibi bir şey var işte.
Devedeki depo gibi. Orada topluyor. Sana biraz can verelim aslanım. Sana birazcık da ağırlık verelim. Ben bunu hamal olarak kullanacağım. 2700 ağırlık taşıyor şu anda. Ne oluyor lan? Oğlum bak işte böyle yol geçen anı burası, anladınız mı? O yüzden kapatacağım burayı ya. Neyse şu gideyimden içeri bir gireyim. Şu fırtına bir geçsin. Şu fırtınada sürekli yoruluyoruz. Kendimizi korumam lazım çünkü canım da gitmeye başlayacak. Fırtına bir de üstümüze kum doluyor mesela fırtınada. Öyle bir şey var mesela. Ben hiç kumla işim yoktur. Ama bak 10 tane kum gelmiş üstüme. Kum fırtınası ya. Öyle şu fırtına bir geçsin, ondan sonra tekrar görüşelim. Muhtemelen artık base yapmaya başlarız kardeşlerim. Hadi bakalım. Evet kardeşlerim ya, fırtına sonunda dindi. Çok şükür. Çok şükür dindi yani. Yaklaşık bir yarım saattir burada bekliyorum. Bitmedi gitti ya. Ulan video çekeceğim diyorum. Bitmedi gitti. Neyse. Ama tekrar bir karardı, bir şeyler oldu. Acaba şimdi de normal şey fırtına mı başlayacak diye de korkmuyor değilim. Bu arada bu bokları topluyorum. Şimdiden başladım burada gübre yapmaya. Çünkü bu gübreler bize lazım olacak. Aa, gübreyi aldım, buraya tekrar koyamıyormuşuz. Tüh, neyse. Çünkü sera falan kurmayı düşünüyorum. Ha, bir de size şunu göstereceğim. Ha, burada. Nerede bu? Burada. Bakın şuna, bayağı hızlı. Acayip hızlı bir kardeşimiz ha. Ama çok çirkin. Bir de mesela bak Torpor 497 bir koyuyor. Aa, öldürdü lan. Bayıltıcılık veriyor. Bayıltıcılık veriyor. Yani gidip çok canı olan birilerine bayıltabiliriz. Ama bu direkt öldürdüğü için bir koyacağım yine öldürecek yani. Biraz güçlü. Pislik de bir şey. Çirkin de bir şey. Tipe bak. Allah'ını seversen. Hey. İyi. Börtü böcek. Başka bir şey değil. Şimdi üzerine bindiğim zaman bile böyle tiksiniyor, böyle ürperiyor. Böyle içim böyle bir hoş oluyor. Allah'tan şey var. Bakayım temas etmiyorsun değil mi lan? İyi iyi, temas etmiyor. Her şey eğerde. Komple eğere basıyor. Tamam. Aynen. Akrebimiz bu. Size şunu göstereceğim. T-Rex'e böyle bir özellik eklemişler. Ben diyorum ya bu oyunu 3-4 sene önce oynamıştım yani. Bakın şöyle şöyle bakın. Sağ tuş. Vay arkadaş, bir daha yapıyorum. Bir daha yap. Yapmıyor mu? Var lan. Var oğlum. Varsana lan. Varmıyor. Gene sen niye bağırıyorsun? Gene mi fırtına geliyor ya? Yoruldum artık fırtınadan ya. Of, bir de ekranı sallıyor ya. Size bir Jurassic Park sahnesiyle. Başka da bir şey yok bu arada. Bir de ısırıyor ama sağlam ısırıyor yani. Gördüğünüz üzere 30k ısırıyor. Hani X'i, C'si, CTRL'si yok abi. Yok. Sağlam ısırıyor. Yavaş. Ama canı falan çok yüksek tabii. 25.000 canı var yani. Bu ne lan? Şşt, oğlum kovalama lan.
Gördün mü? Şeyi kovalıyor. Gerçekten çok güzel ya. Rex ayrı bir güç. Kocaman da götü var ya, baksana. Hayvan kafa ve götten ibaret zaten. Heh, sen burada bodyguard dikil. Tamam mı? Hadi bakalım. Hop koy verdi. İyi yedin tabii yemeği, koy verdin hemen. Güzel. Sen de koydun mu lan? Oğlum biraz fazla sıçın lan. Gübre lazım. Şşş. Sana ne? Ağırlık. 2800 oldu ağırlığı. Yavruşlar siz? Yok, bunlar da yapmamış. Sen? Sen çok yaparsın normalde ya. Güvercin, güvercin gübresi ya. Hop bunu da koyalım. Ha bak bir de şöyle küçük bir şey var. Bak bir de bu var. Bir de bu var. Lystrosaurus. Köpek gibi bir şey. E'ye basıyorsun. Böyle salak salak hareketler yapıyor. Seviyorsun onu yani. Buna ne verelim? Can verelim. 30 level birden almış. Sana biraz can verelim. Sen neyle besleniyordun? Meyveyle besleniyordun galiba sen. Sana yemek de vermek lazım. Dodo kardeşim, senden biraz ufak kardeşimize şöyle bir yemek alalım. Sen de dünyalar varmış zaten. Dodo kardeşimize de can verelim, ölmesin. Dodo kardeşimizi artık pek kullanmıyoruz ama gerçi şu an taret modunda. Etrafta falan yaratık, canavar, manavar tehdit geldiği zaman direkt bizi uyarıyor. Bak kafasından böyle ışınlar çıkıyor. Şimdi kardeşlerim, binayı yapmaya ben başlayayım. Size de ara ara görüntüler veririm. Belki de hızlandırırım. Hadi şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum ve ben başlıyorum. Şöyle şuradan başladım. Oh koy verdi orada. Gözümüzün önünde yapıştırdı yemin ediyorum. Bunları bir temizleyelim değil mi?
Evet kardeşlerim, bayağı böyle kapattık. Bazı yerler yamuk yumuk oldu ama küçük şeyler şöyle araları var ama buralardan hiçbir şey geçemez yani buralarda hiçbir dinozor geçemez. Zaten ben buraya arkalarına ikinci bir kat daha duvar çekebilirim. Üzerlerine de böyle hani sailing atarız. Sailing atınca da daha şey olur, ne derler ona? Hani üzerinde gezebiliriz. Üzerine işte ne bileyim taret malet yerleştirebiliriz. O hale gelir ama şu anda buradan içeriye hiçbir şey giremez. Zaten bu taraftan hiçbir şey gelmiyor. Şurada şöyle bir yer var da bu taraftan bir şey gelmediği için sıkıntı olmaz. Orayı zaten ben tamir ederim. Sen bak burada kalmış mesela, gelememiş garibim. Bunlar falan hep giriyordu içeriye. Buralar zaten uçurum. Buralardan bir şey gelemez. Ondan sonra en büyük tehlike tam şu yöndendi işte. Tam bu yönden çok fazla raptorlar geliyordu. Tabii raptorlar gelince bizim dinozorlar hemen bunları yok ediyordu. O ayrı da. Şuradan da giremezler diye düşünüyorum. Olmadı. Yani burayı biraz hani şu duvarı şuraya kadar uzatırız. Dev gibi behamot kapılarımız da var. Dinozorlarımız da. Ha bak raptorlar orada mesela. Mesela şu raptoru bir kendime çekeyim bakayım. İçeriye girmeyi denesin. Gel hadi beni agrola. Gel. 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 Bakalım ne yapacak? Hani içeri girebilecek mi? Geliyor. Giremeyecek. Hop. Öyle mal gibi kalıyor işte. İçeri giremiyor. Dodo da düşman tespit etti bu arada. Yer mi arıyor acaba? Girecek. Selamünaleyküm. Bak orada bir yer aradı, bulamadı bak. Orada kaldı. Giremiyor. Evet. Harika. Bana vurma. Bana vurursan öldürürler. Yok, hiçbir şekilde giremiyor. Kapı açarsak girer tabii. Tamam gel hadi gel. Gel sen çünkü şeysin. Elektronik bu ya. Yani burada metal, elektronik. En çok ihtiyacımız olan şey. Keşke daha fazla gelseler. Evet kardeşlerim, bu bölümlükte bu kadar olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.